Çınar Bey, bir açıklama yapar mısın? Çınar Bey, evlendiğinizi duyduk, doğru mu?
Evet doğru. İşte eşim Toprak.
Bu evlilik ani olmadı mı?
Evet, biraz ani oldu.
Kayseri'ye bekar gidip evli dönmüşsünüz, doğru mu?
Doğru.
Eşinizle nerede tanıştınız?
Ürgüp'te.
Eşinizin çocuk bakıcısı olduğu doğru mu? Daha önce evli olduğu doğru mu?
Siz bunları nereden duydunuz bilmiyorum ama...
Eski eş tarafından bıçaklı saldırıya uğradığı doğru mu?
Toprak Hanım sizin evlenmeden bir gün evvel boşandı.
Şimdi gerçek bir aşk evliliği olduğunu inandınız mı?
Ailenizin bu evliliğe tepkisi nedir?
Tamam arkadaşlar, yeter.
Eşinizle kızınızın arası nasıl?
Başka soruya cevap.
Çınar Bey.
İyi geceler.
Çınar Bey.
Çınar Bey.
Ne yaptığının farkında.